Arkadaşlar günaydın. Bugün 29 Ocak, şu an saat 7.30. Bugün kütüphane günü yapacağım. Evden çıkmadan da birkaç bir şeye bakmaya çalışacağım şimdi. Şimdi şöyle 34 dakikalık bir çalışma oldu. Orada da fizikte şu sağ tarafı, buradaki sol tarafı, buradaki sağ tarafı yine. Daha sonra bu kısmı izledim. Burada kaldım. Şimdi burada bırakmam gerekiyor. Yoksa kütüphaneye geç kalacağım. Şimdi kütüphaneye gidelim. Yanıma geometri ve AYT matematik aldım. 8 saatim var kütüphanede çalışmak için. Çalışabildiğim kadar AYT matematik ve geometri çalışacağım şimdi. Evet, şimdi kütüphaneden çıktık. Benim 6,5 saatlik bir çalışmam oldu. Rahime, senin <laughs> kaç saatlik bir çalışman oldu?
4,5 ama artacak.
<laughs> Artık. Rahime, bugün elendin mi? Elendin.
Hayır.
Elendin, elendin.
Daha gün bitmedi.
Elendin, elendin.
Elenmedim.
Eve gidince ben de çalışacağım ama. <laughs> Bugün
Tamam, ben daha çok çalışacağım.
eve gidince full çalışacağım. Yani beni geçme şansın yok bence bugün.
Yarın geçerim, yarın yorulursun.
Ama bugün güzel çalıştık.
Dün de ben güzel çalıştım.
Ama bugün beraber <laughs> güzel çalıştık, yarışmıyoruz.
Tamam. Bugün çok güzel çalıştık.
Ne çalıştın sen?
2 tane AYT matematik denemesi, organik, TYT fen denemesi.
Helal.
Bu kadar. Söyleyince az gibi de matematik çok.
Benimki daha az gibi ama ben daha fazla çalıştım. Ben ne çalıştım?
Ne?
Ben geometrik yorum testlerini çözdüm. Sonra artan azalan videosu izledim. Sonra onun da testlerini çözdüm. Doğruda açı değil, doğrunun eğim analitik geometride doğrunun eğiminden, hayır doğrunun analitiğinden, <laughs> doğrunun analitiğinden 5 test ne çözdüm. Bugün bana yeter. Ben onun daha çözerdim aslında. Ama yapamadığım soruları öğrenemedim çünkü internetim yoktu.
İnternet çekmedi bugün.
Buraya gel de araba çarpmasın yani, böyle eğlenmeni istemem. <laughs> Arkadaşlar merhabalar. Bugün 29 Ocak, hatta şu an 30 Ocak olmuş. Şu an saat 12:17 geçiyor. Benim dünden kalma diyeyim artık. Şöyle 9 saatlik bir çalışmam oldu. Yaklaşık da 7-8 gündür falan video atmıyorum. Normalde yine bu çalışma saatleri aralıklarını dolanıyorum. Hani çalışıyorum, devam ediyorum çalışmaya. Ama daha öncelerden mesela bunun daha üstün çalıştığım saatlerde de oluyordu ardı ardına. Ama şu an aynı saatlerde çalışmak daha yorucu geliyor. Mesela vlog tarzı video çekmeye niyetleniyorum. Yani sabah başlatıyorum bazı videoları. Ama gün sonunda çalışmak o kadar yoruyor ki. Fiziksel olarak her türlü. O yüzden video kalıyordu. Bugün bu sessizliği biraz bozayım dedim.
Bu çalışmamdan bahsetmek istedim şimdi. Şöyle burada da benim programım var bu arada. Biraz daha farklı bir program uygulamaya başladım. Şimdi ilk önce yaptığımı anlatayım. Sonra zaten anlayacaksınız yani nasıl bir sistem ilerlemeye başladığından. Şimdi AYT fizikte bir yeni, yeni konu çalışıyorum. Bir de eskiye dönük belli bir yerin tekrarını yapıyorum. Yeni konu olarak çalıştığım yer şu an manyetizmadayım. Manyetizmada bugün 2 video izledim herhalde. O da nereden başlıyordu? Aynen, yüklü taneci etki eden manyetik kuvvetten başladım buradan. Bu kısımları hallettim. Manyetik akıya geldim ve buradan bıraktım. Sonra eskiye tekrar içinde, eski konulara tekrar içinde şöyle Newton hareket yasalarından nereleri tekrar ettim? Bu sayfaları tekrar ettim. Tekrarı işte burada tekrar etmem gereken sorular da var. Onları izlemek de dahil. Bu şekilde şuraya kadar, üst üste cisimlere kadar bir tekrar yaptım. Fizik için böyle bir çalışma yaptım. Daha sonra AYT Biyoloji'de Selin Hoca'dan fotosentez hızına etki eden faktörler adında bir tane video vardı. Onu izledim. Burada kitaba not ederekten o kısmı hallettim işte. Yeni konu olaraktan. Eski konu olaraktan da MEB kitabından böyle 5 sayfalık bir okuma yaptım. Bunu da videonun sonunda anlatacağım. 5 sayfalık bir nereleri tekrar ettim. Hatta 4. Şurada kas sisteminden başlıyordu işte. İskelet kasının kasılma mekanizması. Kaslarda enerji metabolizması falan filan diye. Burayı tekrar ettim. Ezberler vesaire onlar dahil işte. AYT kimyada, organik kimyada hibritleşme için bir tane video vardı yine. Şu an Aydın'ın konu anlatım kısmını kullanıyorum. Ama sorularını çözemiyorum çünkü ben bunun soru çözümlerini bulamadım. Konu anlatım kısımları çok güzel. Yani gerçekten çok beğendim. Ama soru çözümlerini bulamadım şu an. Yok yani. Bu bir de geçen senenin baskısı olduğu için o yüzden de olmayabilir, bilmiyorum. Hibritleşmeye çalıştım işte burada yeni konu olaraktan. Tekrar olaraktan da sadece organik kimya, yani son konum kaldığı için branş denemesi çözerek tekrar ediyorum. Burada da bugün kaçıncı denemeyi çözmüşüm? 6. denemesini çözdüm. Zaten orbital gerçekten konu özetli bir branş denemesi. Ferrum Hoca çözüyor bunda. Diğer hocayı ben hiç izlemedim. Ama böyle her kazanıma değinilmiş hani. Hani ne bileyim ya, bilmiyorum, çok detay yerler var işte. Oraları bayağı falan tekrar etmiş. Güzel yani, bunları tekrar etmek bayağı işime yarıyor.
Şimdi gelelim AYT matematiğe. Şimdi günlük ilerleyişimi anlatacağım da şunları göstereyim. Burada bugün artan azalan kısmının videosunu izledim. Nereden başlıyordu da? Buradan başlıyordu. Şu kısımları hallettim. Yanlış hatırlamıyorsam 40 dakikalık bir video vardı. Ben Eyüp Hoca'nın videolarını sardırmıyorum. O yüzden biraz uzun sürüyor. Sonra orijinalin fasikülünü çözüyorum işte burada. Orijinalin fasikülünde geometrik yorumla ilgili bazı testlerim boştu. İlk önce onları tamamladım. Onlar da nereden başlıyordu? Burası artan azalan diye düşünüyorum. Değilmiş. Heh. Buradan işte geometrik yorum testlerini çözdüm ilk önce. Şu kısımlar. Yani gerçekten çok güzel bir kitap ya. Bu bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor orijinal. İyi ki apotemiyi çözmemişim yani. Bir integrali geçen sene apotemiyi çözmüştüm. Sadece integralini çözmemiştim. İntegrali de yine orijinal aldım. Ya bilmiyorum, ben gerçekten çok beğendim. Sadece tek kusuru olasılık için bir fasikülü olmayışı. İsterdim yani, gerçekten isterdim. Sonra artan azalan konu anlatımını tamamlamışken sorularını da çözdüm buradan. Yarın ekstremum noktalara, hatta yarın türevi bitirmeyi düşünüyorum. Belki hani full türev çalışabilirim gerekiyorsa. Ama yarın full türevi bitirmeyi düşünüyorum. Bu da bu şekildeydi. İşte burada hangi fasikülleri çözdüm ben? Analitik geometriyi çözüyorum şu an. Logaritma dizileri çözdüm. Burada limit sürekliliğini çözdüm. Şu an türevi çözüyorum. İntegrali de aldım. Trigonometriyi çözdüm. Keşke üçgenler için de bunu alsaymışım. Acil aldım ve hiç beğenmedim. Hani hiç sevmiyorum acil fasiküllerini ya. Bir sebebi de yok yani, sevmiyorum sadece. Bir de problemleri çözmedim. Problemler için fasikül çözmedim. Ama gerçekten olasılık için bir fasikül olmasını çok isterdim. İhtiyaç duyuyorum çünkü olasılık çalışacağım zaman integral bittikten sonra işte. Muhtemelen MS öncesi falan. Olasılığı ve tek şu an fasikül herhalde acilin var. Neyse, videoyu çok uzun tutmamak için buraları hızlı geçiyorum. Sonra analitik geometri çalıştım. Burada nereden başladım? Buradan başladım işte. Bu kısımlar. Sonra Buraları çözdüm. Burada devam edemedim ya herhalde. Diğer testlere geçmiş miyim? Geçmişim yani. 5. teste bıraktım burada. İnternetim yoktu. Çözümlerini izleyemedim. Yani yapamadığım soruları yapamamaya devam ettim. O yüzden çözmeyi bıraktım burada. Yarın tamamlayamam türevi bitirirsem. Bilmiyorum, bakarız. Yarın geometriyi halledebilirim, bilmiyorum. Evet, şimdi bugün yaptıklarım bunlardı. Şimdi ilerleyiş planından da biraz bahsedeyim. Bu programda sadece AYT derslerinin dağılımı var. Yani AYT fen derslerinin dağılımı var. Ben burada AYT feni minimize bir çalışma olaraktan tutaraktan rutin halinde yapıyorum. Her gün AYT fen çalışıyorum. Bir yeni konu, bir de eskiye dönük. Ama mesela abartarak değil, hani 3 sayfa okuyorum mesela tekrar için. Yeni konu olarak bir video izliyorum. Neden? Çünkü zaten son konulara gelmişim. Benim için yavaş ilerlemek sıkıntı değil. Çünkü zaten bütün derslerim Şubat ayı içerisinde bitiyor. AYT feni bu şekilde rutine tutuyorum. Mesela sabah erkenden AYT fen rutini bitiyor ve günün geri kalanı benim AYT matematik çalışmam için, AYT geometri çalışmam için ve TYT ders çalışmam için kalıyor. Böyle hem daha iyi odaklanıyorum hem de bilmiyorum, daha iyi oldu benim açımdan. Bir de yani yoğunluğumu sadece matematik, geometri ve şu an TYT'yi dahil edeceğim. TYT'ye vermiş oluyorum. Zaten fark ederseniz hep böyle bir videoluk ilerleyişler falan verdim. Tekrar içinde böyle 2 sayfalık, 3 sayfalık yerler okuyorum. Hani çok yoğunlaştırmadım. Mesela hani her gün 3'er 4'er sayfa okuyaraktan biyolojide bütün sistemleri bir ayda tekrar etmiş oluyorum. Bence gayet iyi bir şey. Abartmaya gerek yok yani. Her gün 10 sayfa okuyaraktan kendime eziyet çektirmeye de gerek yok. Böyle hem program ideal oluyor. Mesela atıyorum programınıza uyamıyorsanız bir an gaza gelip bütün günü dolduruyorsunuzdur. Böyle yapınca o gün de tamamlayamıyorsunuz. Program da gidiyor. O zaman bütün çalışma sistemi alt üst oluyor işte. Bence çalışamıyorsanız bir gaza gelmeden böyle tane tane koyun programınıza. Ya zaten hani ben şey değilim, hani programım bitti bugün yatayım değil hani. Öyle vaktim kaldıysa bir sonraki günün de yapmam gerekenlerine giriyorum mesela hani. O günden de bir şeyler halletmeye çalışıyorum. Yani siz de programınızı biraz daha hafif tutup ona göre ilerlerseniz daha verimli olacağını düşünüyorum. Bir de bu ne böyle karalamaca? Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu topluluk kısmında paylaşmıştım ama videolarda söylememiştim.
Benim bu yaptığım böyle bazı derslerde olay örgüleri var mesela. Yani döngüler falan var. Atıyorum mesela fotosentez tepkimeleri ya da kaslarda kas kasılma mekanizmaları. Ben böyle olayları ezberlemek yerine anlamak için kendim video çekiyordum ve WhatsApp'ta kendi numaramı atıyordum ve arada tekrar dönüp dönüp izliyordum. Kendi sesim olduğu için daha kalıcı oluyordu benim açımdan. Bir de MEB kitabından tekrar ettiğim için hani videolarda bu kadar detaylı anlatmıyorlar. MEB kitabı gerçekten MEB'in yaptığı en güzel şey biyoloji MEB kitabı olabilir ya gerçekten. Çok iyi anlatıyor. Bunları işte YouTube'a ekliyorum. Şu an 4 tane video falan attım herhalde. Bir tanesi kimya, 3 tanesi biyolojiden. O şekilde bazı soru çözümleri falan kafama takılan yerleri yüklüyorum işte YouTube'a. Kendi çektiğim videoları. Bu da bu şekildeydi. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bir de Spotify link var işte. Orada da bir tane çalma listesi var. Ders çalışırken dinlemelik. O da kanalın profilinde var. Açıklama kısmında. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Şu an muhtemelen uzun oldu. 10 dakikayı geçti herhalde. Bugün de böyleydi. Yarın da kütüphaneye gideceğim yine. Şu an biraz kütüphaneye gitmek iyi oluyor. Bu kadardı. Görüşmek üzere.